Haftaya bırakmayalım. Evet, bir kardeşimiz diyor ki malumunuz olduğu üzere açıklamaya gerek duymuyoruz. Rabıta yapanlar ibadet olarak mı bunu yapıyorlar? Bu bir şirk midir? Yoksa bu bir bidat midir? Diyor. Bu tarikatlerde kardeşlerim rabıtayı emreden mürşitler, şeyhler, dalalet ve bidat alimleri, dalalet ve bidat şeyhleri, dalalet ve bidat mürşitleri, rabıtayı emredenler her birisi rabıtayı farklı farklı tarif ediyorlar, farklı farklı tanımlıyorlar, farklı farklı anlatıyorlar. Hakikati itibariyle rabıta şeyhin haliyle güya, yani tasdik makamında söylemiyoruz, güya şeyhin haliyle hallenmek için, şeyhin özelliklerini ve sıfatlarını iktibas edebilmek için, şeyhin salahını, şeyhin takvasını, şeyhin zühdünü, şeyhin manevi hallerini iktisap edebilmek, yani kazanabilmek için onun yanında olmadığı vakitlerde müridin şeyhin suretini tahayyül etmesidir. Bu uydurulmuş bidat ve dalalet olan bir yöntemdir. Derler ki şeyhin manevi hallerinden müridin istifade edebilmesi için ya sürekli yanında bulunması, onun sohbetinde, onun yanında bulunup ondan istifade etmesi gerekir. Ta ki onun halini iktisap edebilsin. Yahut yanında bulunamıyorsa uzaktayken onun suretini tahayyül etmesi gerekir derler. Bu şekliyle bidattır, dalalettir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin eğitim ve öğretim metotlarından değildir. Ve isabetli de değildir, doğru da değildir, sahih de değildir. Fakat bu rabıtanın içerisine bazen şunu sokuyorlar. İşte bu surette, demin anlattığımız surette olursa sadece o şekliyle bir bidat olur, bir dalalet olur, bir eğitim, öğretim faaliyeti olarak bir bidattır, dalalettir. Fakat bu rabıtanın içerisinde şeyh müridine şunu söylüyorsa, beni düşün, beni tahayyül et ve benden yardım iste. Benden medet bekle, beni yardıma çağır, bana sığın, seni cennete götürmem için, seni şeytandan korumam için, şeytanın vesveselerini senin kalbinden def etmem için bana sığın. Eğer bu surette ise Kahir ekseriyetle bu surettedir. Evet, bu şirktir. Onu şirk yapan şey rabıta esnasında şeytandan korunmak için şeyhe sığınmaktır. Rabıta esnasında manevi hallerde yükselmek için şeyhten istimdat, şeyhten istianedir. Onu şirk yapan şey budur. Şimdilik bu kadarla.